İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti 251. ders. Doğru olanlarla beraber olmak. Ayetin Kur'an'daki yeri Tevbe suresi 119. ayet. Ayetin Türkçe meali. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğrularla beraber olun. Ayetten ne anladık? Bu ayetin Tebük seferine mazeretsiz katılmayan ancak imanlarından şüphe edilmeyen üç mümin hakkında indiği bildirilmiştir. Peygamber aleyhissalatu vesselam müminleri savaşa davet ettiği halde bunlar meşru bir mazeretleri olmadan Peygamber aleyhissalatu vesselam ve onunla beraber savaşa katılanların yanında yer almamışlardı. Ayette geçen sadıklardan kasıt, Peygamber aleyhissalatu vesselam ve onunla birlikte hareket edip ona itaat edenlerdir. O halde bu ayetten anlaşılan şu ki, müminler Allah Celle Celaluhu'ya ve onun Resulü aleyhissalatu vesselama muhalefet etmekten korkup kaçınmalıdırlar. Allah ve Resulü bir şeyi emretmişse meşru bir mazeret olmadıkça onu yerine getirmeye çalışmalıdırlar. Müminler Allah Celle Celaluhu ve Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a hakkıyla iman ve itaat eden, bu konuda samimi ve dürüst olan müminlerle beraber olmalı, onlarla birlikte hareket etmelidirler. Onlarla aynı safta yer almalı, onların birliğinden ayrı düşmemelidirler. Onlardan bağımsız hareket etmemeli, onlarla birlikte İslam'ı yaşamaya ve İslam davasına hizmet etmeye çalışmalıdırlar. Müminler kardeştir ve aralarında birlik ve beraberlik esastır. Ayette buna işaret edilmekle beraber daha çok birlikte hareket etme ön plana çıkmıştır. İslam'a ve Müslümanlara sahip çıkma ve İslam davasına hizmet etme hususunda samimi ve dürüst olanlarla birlikte hareket etmeye vurgu vardır.